Kurumuş boğazım Bekliyorlar yol altında onlar Bir gün beni sorarlarsa suscan Elin kanlı çünkü abi demir kapı Ve Ne özlemi hasret suçu doğasında varsa Yoksulun merhameti gaz Elinde saz hep beklemiş gözlerinde yaş Sırtında yaz Gün gelecek teraziye bu insanlar tekmelecek biz tanığız keşme En önden arz edeceğiz ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan Sana çirkin ağızlarından aşklarından geri kırıntılar kalacak bu yalnız olacak Senin yandığından daha fazla yanan insanlara Duymuyorsan eğer nasıl olacağız arkadaş Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kalır Ve imser bir gül açar parklara Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime Şimdi ben neredeyim sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme Şimdi ben neredeyim sen nerede? Dışarıda kar yağıyor benim içime yağmur Ağlama göz bebeğim biraz daha dur Yüreğime basa basa içimden yar gidiyor Ağlama iki gözüm biraz daha dur Hep karkışında kaldık Alkışlara kandık Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık Bir hayalim gözlerimde saklı Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık Orta hep anlattım biliyor musun Dedim ki dili yok bunun Kimsesi kimi yok onun Neşesi düşü yok şunun Dedi ki düşer omzuna şiirini şarkısı Yok işte bir şey oldu Öyle değil işte olmalı bir çözümü Biz onca gece uykumuzu yok yere mi böldük Acılarını çekip gözlerimle silmiş insanları düşün Paramparça düşün Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime Şimdi ben neredeyim sen nerede? söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme Şimdi ben neredeyim sen nerede Dışarıda kar yağıyor benim içime yağmur Ağlama gözbebeğim biraz daha dur Yüreğime basa basa içimden yer gidiyor Ağlama iki gözüm biraz daha dur.